Hazreti Peygamber'in engellilerle yakından ilgilendiğinin ve onları şefkatle kucakladığının en güzel örneği onlara kamu alanında çalışma imkanı vermiş olmasıdır. Hazreti Peygamber görme engelli olan ve hicretten önce Medine'de Kur'an öğreticisi olarak görev yapan Abdullah bin Ümmü Mektum'u Mescid-i Nebevi'de müezzin olarak görevlendirdiği gibi veda haccına gittiğinde ve çeşitli zamanlarda Medine dışına çıktığında Medine'de kendi yerine vekil bırakmıştır. Ayrıca namazları da o kıldırmıştır. Bu metinde Hazreti Peygamber'in hangi özelliği üzerin e, örneklendirilmiştir diye sorulmuş. Yukarıdaki metinde Peygamber Efendimizin insana insan olduğu için değer verdiğini görmekteyiz. Buna göre değerlendirdiğimizde A seçeneğindeki güvenilir oluşu, B seçeneğindeki hakkaniyeti aradığımız cevap değildir. Doğrusu C seçeneğiyle insana verdiği değer olmalıdır. D seçeneğindeki tevazu yukarıdaki metinle ilgili olmadığı için cevabımız değildir. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Bir kadın kumaş ticareti ile uğraşan Ebu Hanife'nin yanına gelir ve elindeki kumaşı ona yüz dirheme satmak ister. Fakat Ebu Hanife kumaşın daha değerli olduğunu söyleyerek fiyatı artırır. Bu fiyat artırma beş yüz dirheme kadar çıkar ve kumaşı bu fiyat üzerinden satın alır. Kadın bu durum karşısında şaşkınlık içinde kalır. Ebu Hanife'nin bu davranışında aşağıdaki hadislerden hangisi yol gösterici olmuştur? Ebu Hanife imkanı var iken kadını kandırabilir, fiyatın çok ucuza kumaşı alabilirdi. Ama Peygamber Efendimizin güzel yol gösterici sözüyle bu hareketten uzak durmuştur. İşte onu arıyoruz. A seçeneğinde ne aldanan ne de aldatan ol hadisi şerifi tam yukarıdaki metni örneklendirecek yol gösterici hadisi şeriftir. Aradığımız cevabımız olmalıdır. Diğer seçeneklere baktığımızda B seçeneğinde alışverişte çok yemin etmekten sakının ifadesi aradığımız cevap değildir. C hiç kimseye sabırdan daha hayırlı bir özellik verilmemiştir ifadesi yukarıdaki metinle ilgili değildir. D kimse kendi kazancından daha hayırlı bir rızık yememiştir hadisi şerifi de yukarıdaki metinle ilgili olmadığı için cevabımız değildir. Yol gösterici aradığımız doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Hazreti Peygamber zengin, fakir, büyük, küçük herkese adil davranır, kimseyi kayırmazdı. Zulmü ve haksızlığı hoş görmezdi. Her şeyi ve herkesi hak ölçüsüne göre değerlendirirdi. Tebliğ ettiği hak nizamını önce kendi şahsında uygulardı. Sonra da en yakınlarından başlamak üzere uygulamaya koyardı. Bu nedenledir ki kaldırdığı ilk faiz amcası Abbas'ın faizi, kaldırdığı ilk kan davası da amcasının oğlu Rebia'nın kan davası idi.
Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Evet, metinde Peygamber Efendimizin son derece adil olduğu, kimseyi kayırmadığı ifade edilmiş, kendi akrabalarıyla birlikte önce kendisinden olmak üzere en yakınlarından başlayarak uygulamaya koyduğunu ifade etmiştir. Buna göre değerlendirdiğimizde A seçeneğindeki adaletin önemli bir değer olduğu vurgulanan özelliktir. Aradığımız doğru cevap olmalıdır. Diğer seçeneklere baktığımızda B, faizin büyük günahlardan olduğu doğru bir ifadedir ama yukarıdaki metindeki asıl vurgulanan değildir. C, incitmekten kaçınmak gerektiği kesinlikle doğru ifadedir ama yukarıdaki metindeki vurgulanan özellik değildir. D, merhametin her şeyden önemli olduğu yine aradığımız doğru cevap değildir. Doğrusu A seçeneği olmalıdır. Hazreti Yusuf'un aleyhisselamın kıssası kıssaların en güzelidir. Kardeşler arası kıskançlığın nedenli kötü olduğuna örnek gösterilebilir. İffet ve affetmek gibi erdemli davranışlara dikkat çekilir. Rüyaları doğru yorumlamanın güzel sonuçları vurgulanır. Buna göre Hazreti Yusuf ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz diye sorulmuş. Bir numarada güzel ahlakıyla inananlara örnek olmuştur ifadesine. Evet, e, elbette ki ulaşmaktayız. Çünkü burada kardeşler arasında e, kıskançlığın nedenli kötü olduğuna örnek gösterildiği, affetmesi, iffetli davranışlarıyla dikkat çektiği ifade edilmiştir. Demek ki aradığımız cevabımız da bir numara olmayacaktır. İki numarada merhamet en dikkat çekici özelliklerinden biridir. Evet, kendisine kötülük yapılmış olmasına rağmen affetmek gibi erdemli davranışı sergilediğini görmekteyiz. Dolayısıyla iki numarada aradığımız cevabımız değildir. Üç numarada yaşadığı zorluklardan dolayı zaman zaman umutsuzluğa düşmüştür. Peygamber Hazreti Yusuf'un ne hayatında ne de yukarıdaki ifadelerde böyle bir durum söz konusu değildir. Ulaşılamayacak aradığımız cevabımız yalnız üç numaradır. Ve o da B seçeneğinde yer aldığı için aradığımız cevabımız B seçeneği olmalıdır. İslam dini sadece Allah'a kulluk etmeyi, ona güvenmeyi ve yalnız ondan yardım dilemeyi emreder. Türbe ve yatırlardan medet ummak, dileğin kabulü için ağaçlara bez bağlamak gibi akla ve mantığa uymayan, insanları dinin özünden uzaklaştıran yanlış anlayış ve inanışlardan uzak durulmasını ve dinin yalnızca Allah'a tahsis edilerek ibadet edilmesini öğütler. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde ifade edilmiştir. Bu metin aşağıdaki ayetlerden hangisiyle devam ederse anlam bütünlüğü korunmuş olur. Evet, yukarıdaki metinde yalnızca Allah-u Teala'ya sağlam bir şekilde, ihlaslı bir şekilde iman etmek gerektiği emredilmiştir, ifade edilmiştir. Buna göre değerlendirdiğimizde A seçeneğindeki de ki Rabbim adaletle davranmayı emretti ifadesi yukarıdaki metne Konu bütünlüğü olacak ayet değildir. Cevabımız değildir. B. O halde sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et. Tam da yukarıdaki metne uygun anlam bütünlüğü oluşturacak ayettir. Aradığımız cevaptır. C seçeneğinde ey iman edenler, mallarınızı sizden karşılıklı anlaşmadan doğan bir ticaretten başka haksız nedenler ve yollarla batılca yemeyin ifadesi yukarıdaki metinle ilgili değildir. Cevabımız değildir. D seçeneğinde eğer Allah'ın dünyada ve ahirette sizin üzerinizde fazlı ve rahmeti olmasaydı içine daldığınız dedikodudan dolayı size büyük bir azap dokunurdu ayet-i kerimesi de yukarıdaki metinle ilgili olmadığı için cevabımız değildir. Aradığımız cevabımız B seçeneği olmalıdır. Şinasi Bey zengin bir iş adamıdır. Çevresinde de hayırsever bir kişi olarak tanınmaktadır. Aç, kimsesiz ve yetim kalan birinin olduğunu öğrendiğinde hemen yardım elini açar. Açın karnını doyurur, yetimlere bir baba şefkatiyle yaklaşır ve onların dertleriyle yakından ilgilenir. Maddi durumu yeterli olmayan üniversite öğrencilerine de burs vererek destek olur. Buna göre Şinasi Bey'in yaptıklarından hangisi zekat olarak değerlendirilebilir? Yukarıdaki metinde zekat olarak ifade edilebilecek olan öğrencilere burs olarak verdiği destektir. Diğerleri sadaka olarak ifade edilebilir. Buna göre değerlendirdiğimizde A seçeneğindeki yoksullara yemek ikram etmesi sadakadır, cevabımız değildir. B. Yetimlere şefkatle kucak açması sadakadır, cevabımız B seçeneği değildir. C. Öğrencilere burs vererek destek olması tam da aradığımız doğru cevaptır. D seçeneğinde şev, e, kimsesizlere şefkat göstermesi sadakadır. Cevabımız D seçeneği değildir. Aradığımız zekat C seçeneğinde olduğu için cevabımız C seçeneği olmalıdır. Zekat vermek için Allah ve Hazreti Peygamber tarafından belirlenen mali yeterlilik ve zenginlik ölçüsüne sahip olmak gerekir. Bir Müslümanın kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yeme, içme, barınma, giyinme, sağlık, eğitim ve ulaşım gibi giderleri için ayırdığı mallar asli ihtiyaçlar kapsamına girer. Bu mallardan zekat verilmesi gerekmez. Bu metinden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? A. Zekat vermek için nisap miktarı mala sahip olmak gerekir. Evet, zenginlik ölçüsü dediğimiz nisap miktarıdır. Dolayısıyla mali yeterlilik ve zenginlik ölçüsüne, ölçüsüne sahip olmak gerektiği burada ifade edilmiştir. Demek ki aradığımız cevap A seçeneği değildir çünkü buna ulaşmaktayız. B. Kişi bakmakla yükümlü olduğu yakınlarını gözetmelidir. Evet, bir Müslümanın kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yemesine, içmesine, giyinmesine, barınmasına, asli ihtiyaçlarını e, asli ihtiyaçlar kapsamına girdiği ifade edilmiş ve zekat verilmesi gerekmediği ifade edilmiştir. Dolayısıyla B seçeneğine de ulaştığımız için cevabımız değildir.
C seçeneğinde asli ihtiyaç olan mallar için zekat verilmesi gerekmez. Evet, burada yeme, içme, giyinme, barınma gibi giderler için ayırdığı mallar asli ihtiyaçlar kapsamına girdiği ve zekatın verilmesi gerekmediği ifade edilmiştir. Dolayısıyla C seçeneğine de ulaşabilmekteyiz. Cevabımız C değildir. D seçeneğinde zekat yılda bir kez yerine getirilmesi gereken ibadettir. Verilen bilgi doğrudur ama yukarıdaki metinde bu konuyla ilgili bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla aradığımız cevabımız D seçeneği olmalıdır. Evrende her şey sebep-sonuç ilişkisi içinde ve Allah'ın belirlediği yasalar çerçevesinde meydana gelmektedir. Bu nedenle insanlar evrenin yasalarını her zaman dikkate almalıdırlar. Örneğin fay hattının olduğu bölgelere yerleşim yerleri kurmamalı, binaları sağlam ve dayanıklı yapmalıdırlar. Erozyonu önlemek için ağaçlandırmaya önem vermelidirler. Doğadaki dengeyi bozacak davranışlardan uzak durulmalıdır. Aksi halde doğal afetlerin yaşanmasının kaçınılmaz olacağını, bunun sonucunda da kendilerinin zarar göreceklerini bilmelidirler. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır diye sorulmuş. Burada tedbirli olmak gerektiği özellikle vurgulanmaktadır. Buna göre değerlendirdiğimizde A seçeneğindeki tedbirli olmanın aradığımız doğru cevap olduğunu bulmaktayız. Diğer seçeneklere baktığımızda B helal rızkın, C alın terinin, D başarılı olmanın yukarıdaki metinde herhangi bir vurgulaması yoktur, cevabımız değildir. O halde aradığımız doğru cevabımız A seçeneği ile tedbirli olmanın olması gerekmektedir. Toprak Dede diye bilinen Hayrettin Karaca doksan yedi yaşında vefat etti. Tema Vakfı'nın kurucusu olan Hayrettin Karaca, Birleşmiş Milletler tarafından da Orman Kahramanı unvanına layık görülen bir isimdi. ellili yaşlarında Türkiye'nin ilk özel arboretumunu kurdu. Yurt içi ve yurt dışında gezdiği her yerden tohumlar topladı. Botanik bahçeleri gezdi. Bugün Yalova'daki Karaca Arboretumunu dünyanın her yerindeki botanikçiler tarafından bilinmektedir. on dört bin bitki çeşidini barındıran arboretum aynı zamanda ülkenin tehlikedeki türleri için bir gen koruma merkezidir. Hannover Üniversitesi'nden ekoloji profesörü Franz Meyer, Karaca'dan şimdiye kadar hiç böylesine kişisel çıkar gütmeden kendini insanlığın yararına çalışmaya adamış birine rastlamadım diye söz etmektedir. Buna göre Hayrettin Karaca'nın çalışmalarıyla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Yapılamayacak yanlış seçeneği arıyoruz. Buna göre değerlendirdiğimizde A seçeneğinde ekosisteminin korunması amacıyla çalışmalar yürütmüştür. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Aradığımız cevabımız değildir. B. Doğal dengenin korunması adına yaptığı çalışmalar kalıcı hayır işlerine örnek gösterilebilir. Verilen bilgi doğrudur.
Cevabımız B seçeneği olamaz. C seçeneğinde yaptığı çalışmalar kendisinden sonraki nesiller için örnek oluşturabilir ifadesi de doğrudur. Cevabımız C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde öncü çalışmaları zekat ibadetiyle ilişkilendirilebilir. Hayır, yukarıdaki metinden çıkarılacak zekat ibadetiyle ilgili bir davranış yoktur. Dolayısıyla aradığımız cevabımız D seçeneği olmalıdır. Hazreti Peygamber anlatıyor, sizden önce yaşayanlar arasında doksan dokuz kişiyi öldüren bir adam vardı. Bir ara yeryüzünün en bilgin kişisini sordu. Kendisine bir rahip tarif edildi. Ona doksan dokuz kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanının olup olmadığını sordu. Rahip, hayır yoktur dedi. Adam onu da öldürüp cinayetini yüze tamamladı. Bu adam yeryüzünün en bilginini sormaya devam etti. Kendisine alim bir kişi tarif edildi. Ona gelip yüz kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanı olup olmadığını sordu. Alim, evet vardır, seninle tövben arasına kim perde olabilir dedi ve ilave etti. Ancak falan memlekete gitmelisin, orada Allah'a ibadet eden kimseler var. Sen de onlarla Allah'a ibadet edeceksin ve bir daha kendi memleketine dönmeyeceksin. Orası kötü bir yer. Adam yola çıktı. Giderken yolu yarılamıştı ki ölüm meleği gelip ruhunu aldı. Rahmet melekleri, bu adam tövbekar olarak geldi, kalben Allah'a yönelmişti dediler. Bu metinden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. A seçeneğinde kötülüklerden uzaklaşmak isteyene yardımcı olmak gerektiğini, evet yukarıdaki hadis-i şerifte bunu görmekteyiz. Cevabımız A seçeneği değildir. B. Cana kastedenlerin Allah tarafından affedilme ihtimalinin olmadığına denilmiş. Hayır, yukarıdaki hadis-i şerifte böyle bir ifade yoktur. Dolayısıyla aradığımız cevabımız olmalıdır. C. İnsanın zamanla düşüncelerinin değişebileceğini, evet kişi doksan dokuz kişiyi öldürmüş ama yaptıklarına pişman olmuş. Demek ki zamanla fikirleri değişebilmektedir. Cevabımız C seçeneği değildir. D. Kulluk görevini yerine getirenlerin Allah katında ne kadar değerli olduklarına rahmet meleklerinin ölümü, e, ölüm için geldiklerinden anlaşılmaktadır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği değildir. O halde aradığımız ulaşılamayacak seçeneğimiz B seçeneği olmalıdır.